Şimdi arkadaşlar, ben size mor profil nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen şöyle short videosuna girin arkadaşlar. Şu bir tane fotoğrafınızı bulun. Bekle, ben bir burasıymış. Mesela şu örnek veriyorum. Bir dakika, bir gelsin. Bitti diyelim. Şimdi ara metine giriyoruz. Şu A'ya basıyoruz. Ondan sonra mor alıyoruz. Bir dakika. Şöyle bayağı bir boşluk bırakın. Böyle büyük olsun. Bıraktınız mı? Lan olmuyor. Olmadı, ben bir daha yapacağım. Ay, çıktım, bekle. Reklam geldi, bir bitsin.
Look at that. It's starting to look like a triple rainbow.
People start saying that this ads are fake. Let's take a closer look. I will play this game now to see if it's the same as an ad. I already did some
Ne oldu lan? Ben şu an daha sessiz bir ortamdayım. Yağmur falan yağıyor. Ya balkondayım diyebilirim. Bir daha yapacağız. Ehe, bak işte alıyoruz. Ben bir şunu bir şöyle bir alın, şöyle büyütün. Al sana mor profil, tamamdır. Sonra ne oldu lan orada? Bir şey olmamış ha. Şimdi şöyle bir. İşte sana mor profil yazacağım. Profil nasıl mı? Ben öğreteyim. Yap. İşte gülelim. Fili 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 fili. Fili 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 fili. Mor profil. Açıyorum. Vili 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 İzleniyor. Ya arkadaşlar bak, şu benim şu videolarımı lütfen izleyin. Bak şu 515 görüntülenme almış. Şu 10 görüntülenme, şu 9, şu 14, şu 17, şu 19, şu 17, şu 15, şu 15, 10, 13, 10, 29, 31, 412, 83, 48, 38, 372, 37, 37, 43, 53, 3009, 59, 337, 4, ay 47, 48, 177, 371, 166, 326, 36, 37, 203, 501, 37, ay 47, 99, 59, 1005, 47, 46, 347, 1. Bu arada bu benim labuğum. Bay bay, bu kadardı. Ben size sadece mor profil öğrettim. Bye.